Uyanmaya hazırsan uyanacaksın ve hazır değilsen sadece küçük bir zavallıymışsın gibi davranmaya devam edeceksin. Ve burada bu tür sorgulamalarla meşgul olduğun ve bu tür dersleri dinlediğin için uyanma sürecinde olduğunu varsayıyorum. Ya da uyanma konusunda ciddi olmadığın bir tür flörtleşmeyle kendi kendinle alay ediyorsun. Belki ciddi değilsin ama samimi olduğun için uyanmaya hazırsın. O halde uyanma ve gerçekte kim olduğunu bulma yolunda olduğunda yaptığın şey tüm evrenin burada ve şimdi dediğin yerde yaptığı şeydir. Bir dalganın tüm okyanusun yaptığı bir şey olduğu gibi sen de tüm evrenin yaptığı bir şeysin. Gerçek sen hayatın itip kalktığı bir kukla değildir. Gerçekte ve derinlerde tüm evren sensin. O halde öldüğünde sonsuz var olmamaya katlanmak zorunda kalmayacaksın. Çünkü bu bir deneyim değil. Pek çok insan öldüklerinde sonsuza kadar karanlık bir odada kilitli kalacaklarından korkarlar ve bir nevi de buna maruz kalırlar. Ama dünyadaki en ilginç şeylerden biri bir farkındalık alıştırması olarak uyuyup hiç uyanmamanın nasıl olacağını hayal etmektir. Bunu bir düşün. Çocuklar bunu düşünür mesela. Hayatın en büyük harikalarından biridir. Uyumak ve hiç uyanmamak nasıl olacak? Ve bunun hakkında yeterince uzun düşünürsen sana bir şey olacak. Diğer şeylerin yanı sıra bunun sana bir sonraki soruyu yönelteceğini göreceksin. Hiç uyumadan uyanmak nasıldı? İşte o zaman doğdun. Görüyorsun, hiçbir şeyin deneyimine sahip olamazsın. Doğa boşluktan nefret eder. Yani öldükten sonra olabilecek tek şey aynı deneyim ya da doğduğundaki aynı tür deneyimdir. Ve hepsi sensin. Herkes benim. Hepsinin sen olduğunu biliyorsun. Ve tüm galaksilerde varlıklar nerede olurlarsa olsunlar hiç fark etmez. Sen hepsisin. Ve onlar ortaya çıktıklarında o da sen oluyorsun. Bunu çok iyi biliyorsun. Sadece geçmişi hatırlamak zorunda değilsin. Aynı şekilde tiroid bezini nasıl çalıştırdığını ya da vücudundaki diğer her neyse onu düşünmek zorunda değilsin.
Güneşin nasıl parlayacağını bilmek zorunda değilsin. Sadece yap. Nefes alıyormuş gibi yap. Yani yaşa. Fantastik derecede karmaşık bir şey olman ve tüm bunları yapıyor olman ve bunun nasıl yapılacağı konusunda hiç eğitim almamış olman seni gerçekten şaşırtmıyor mu? Bu illüzyondan uyanırsan ve siyahın aslında beyaz benliği ima ettiğini anlarsan, diğer yaşamın ölümü ima ettiğini mi yoksa ölümün hayatı ima ettiğini mi kendin hissedebilirsin. Dünyada bir yabancı olarak değil, buraya şartlı tahliyeyle gelen bir şey değil, buraya tesadüfen gelen bir şey olarak da değil. Ancak kendi varlığını kesinlikle temel alarak hissetmeye başlayabilirsin. Seni dönüştürmek anlamında bu fikre seni ikna etmeye çalışmıyorum. Onunla oynamanı istiyorum. Olasılıklarını düşünmeni istiyorum. Bunu kanıtlamaya çalışmıyorum. Bunu sadece düşünülecek bir yaşam olasılığı olarak öne sürüyorum. Diyelim ki her gece görmek istediğin herhangi bir rüyayı görebiliyorsun. Ve örneğin bir gecede yetmiş beş yıllık bir rüya görme gücüne sahipsin ya da sahip olmak istediğin herhangi bir süre. Ve doğal olarak bu hayal serüvenine başlarken tüm dileklerini yerine getirmiş olurdun. Her türlü zevki alırdın. Her biri yetmiş beş yıllık toplam zevkle geçen birkaç geceden sonra eh bu oldukça harikaydı. Ama şimdi hadi bir sürpriz yapalım. Kontrol altında olmayan bir rüya görelim. Bir şeyin nerede olacağını bilmeden derdin. O zaman gitgide daha maceracı olurdun ve hayal ettiğin şey için daha çok belirsizlik arardın. Sonunda nerede olduğunu hayal ederdin peki? Evet, bugün yaşamakta olduğun hayatı yaşamanın hayalini kurardın. Bu sahip olacağın sonsuz seçenek çeşitliliği içinde olurdu. Öyleyse bu fikirle herkes temelde kendisi nihai gerçekliktir. Hükümranlık manasında değil, benlik anlamında. Derinlerde yatan temeller ve aklına gelen ne varsa sen bu kadar engin ve kabiliyetlisin. Sadece değilmişsin gibi davranıyorsun. Varoluş fiziksel evren temelde bir oyundur. Bunun için herhangi bir zorunluluk yoktur. Hiçbir yere gitmiyor. Yani varması gereken bir hedefi yok. Ama en iyi müzikle benzetmeyle anlaşılır. Çünkü müzik bir sanat formu olarak özünde oyunbazdır.
Müzik örneğin seyahatten farklıdır. Seyahat ederken bir yere varmaya çalışıyorsun. Bestenin sonu bestenin önemli noktası değildir. Öyle olsaydı en iyi şefler en hızlı çalanlar olurdu ve sadece final yazan besteciler olurdu. İnsanlar konserlere sadece tek bir akort sesi duymak için giderdi. Çünkü bu sondu. Dans ederken de aynı. Odanın belirli bir yerine nişan almıyorsun. Oraya varman gerekmiyor. Dansın bütün amacı danstır. Şimdi ama bunu eğitimimizin günlük davranışlarımıza getirdiği bir şey olarak görmüyoruz. Tamamen farklı bir izlenim veren bir eğitim sistemimiz var. Hepsi dereceli. Ve yaptığımız şey çocuğu bu sınıf sisteminin koridoruna bir çeşit hadi pisi pisi kedicik diye koyuyoruz ve şimdi anaokuluna gidiyorsun. Bilirsin ve bu harika bir şey. Çünkü bitirdiğinde birinci sınıfa geçtiğin için ve sonra hadi birinci sınıf ikinci sınıfa yol açar ve böyle devam eder. Ve sonra ilkokuldan çıkıp orta ve liseye gidersin ve işler canlanır. Ve sonra üniversiteye gideceksin ve sonra lisansüstü okula gideceksin ve lisansüstü okulu bitirdiğinde dünyaya katılmak için dışarı çıkacaksın ve sonra bir şeyler sattın, bir curcuna ile karşılaşacaksın ve varılması gereken, gereken bir kota var ve bunu yapacaksın. Ve her zaman o şey geliyor, geliyor, geliyor. O harika şey, uğruna çalıştığın başarı. Sonra bir gün kırklı yaşlardan sonra Tanrım sonunda vardım, oradayım dersin. Ve her zaman hissettiğinden çok farklı hissetmiyorsun. Beklenti olarak emekli olmak için yaşayan ve bu birikimleri bir kenara koyan insanlara bak. Sonra altmış beş yaşına geldiklerinde hiç enerjileri kalmıyor ve ah gidip yaşlıların kıdemli vatandaş topluluğunda çürüyorlar. Çünkü baştan sona kendimizi kandırdık. Hayatı sonunda ciddi bir amacı olan bir haç yolculuğuna benzeterek düşündük ve mesele o amaca ulaşmaktı. Başarı, emeklilik ya da her neyse ya da belki öldükten sonra cennet, ancak yol boyunca asıl noktayı kaçırdık. Yaşamak lazım, yaşamak. Bu müzikal bir şeydi ve müzik çalarken şarkı söylemen ya da dans etmen gerekiyordu.
Korkma, başaracaksın. Ama her zaman başaramayacak gibi hissedeceksin muhtemelen. Ama gördüğün gibi asıl eğlence bu zaten. Düşün, tüm çocuklar risk almayı sever. Zıplama çubuklarında veya kaykaylarda veya bunun gibi şeylerde bağırıp çağırmayı severler. Ama aslında bu çok tehlikelidir. Ama bu tehlikeye kur yapmak hayattır işte. Var olma cesaretini göstermek. Yani yaşlandığımızda ve aman tanrım diye hatırlayabilmek. Ben elli yaşındayım ve yarım yüzyılı geride bıraktığımı fark ediyorum. Ve bu ben miyim bilmiyorum. Aslında sadece yaşlandım ya da akıllandım. Doğanın hayatın içinde bazı merhametli süreçler olduğunu ve örneğin aşırı acı çeken bir kişi için acının vecde dönüştürülebileceğini düşünüyorum. Açlıktan ölmek üzere olan kişi bir çıkış yolu hissetmeye başlayabilir mesela. Ve aynı şekilde yaşlandıkça belki komik bir şekilde daha akıllı hale gelir ve kendinle daha barışık hissedebilirsin. Kendini tüm sınırlamalarınla kabul eden sensin ve evren ile bağlantını giderek daha fazla anlamaya başlıyorsun. Korkma, kıymetini bil, tadını çıkar ve yaşa.